Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde kurtuluşun son, kuruluşun ilk tanığı olan Uşakizade Köşkü'nden tüm izleyenlerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün önemli bir konuğumuz var. 1998 ve 2001 yılları arasında Uşakizade Köşkü'nün restorasyon projesini yürüten mimarımız Sayın Cengiz Kabaoğlu konuğumuz. Keyifli bir tarih sohbetine hazır mısınız? Cengiz Bey, öncelikle hoş geldiniz. İzleyicilerimiz sizi ilk defa tanıyacaklar ama bu köşkün tarihinde önemli isimlerden bir tanesisiniz. Bize biraz kendinizi tanıtır mısınız? Cengiz Kabaoğlu kimdir?
Benim herhalde en önemli kimliğim mimar olmamdır. Kendi kendime öyle düşünüyorum. Yani sanatla da uğraştım, sergiler açtım falan ama mimarlık daha ağır bastı. Özellikle de tarihi yapıların onarımı, işte belli ölçüde yeni yapıları da projelendirdik. Ama daha çok tarihi yapılar diyebilirim. Aşağı yukarı 45 yıldır, 1978'de Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezunum ben. 45 yıldır bu işlerle iştigal ediyoruz yani sonuç olarak. Önemli, şanslıydık. Önemli yapılarla da şey yaptık, uğraştık hakikaten. Hani bayağı ciddi bir şeyimiz var, reputasyonumuz var. Tabii bu bina onların en önemlilerinden bir tanesi açıkçası. Bir kere Atatürk'ün adı var burada, Mustafa Kemal adı var. Bu birincilikle bu insana çok heyecan veren bir şey. Dolayısıyla Bahattin Bey ilk çağırdığı zaman ve bu binayı biz gezerken ben o şeyle doluydum, o heyecanla doluydum açıkçası. Buna önem veriyorum çünkü tarihi yapıların varlıkları sadece fiziki özellikleri nedeniyle önemli değil. Aynı zamanda tarihleriyle de önemli ve yaşanmışlıklarıyla da önemli. Dolayısıyla burada işte Mustafa Kemal'in, işte keza Latife Hanım'ın ailesinin yaşamış olması önemli. Artı şu da çok önemli. Türkiye'nin tarihine de etkileyen, tarihini de etkileyen önemli kararların da alındığı bir bina. Yani o açıdan da çok önemli. Doğrusu ben çok heyecanlıydım. İlk bir yapılan çalışmalarda köşkün 96 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, köşkün belgelemesi ve projesi Koruma Kurulu tarafından, İzmir Koruma Kurulu tarafından uygun bulundu. Daha sonra biz çalışmalara devam ettik. Oğuz Beyler burayı bir müze ve kültür merkezine çevirmek istedi. O çok doğru bir karardı. Çünkü yapının tarihi kimliği açısından bu önemli.
Yani burayı başka bir şey yapamazsınız yani. O açıdan o karara saygı duyuyorum. Ve kültür merkezi ile ilgili olan arka taraftaki bazı yapılar da vardı. Kimi önemli, kimi önemsiz yapı parçaları, müştemilatlar diyelim. Onlarla ilgili çalışmalarımızda, belgeleme ve projelendirme çalışmaları da 97-98, 1997-98 yıllarında onaylandı. Ondan sonra Oğuz Bey şeyi başlattı, uygulamayı başlattı. İşte biz öyle de devreye girdik ve o uygulama sürdüğü sıralarda 2001 yılında köşk yeniden tescillendi Koruma Kurulu tarafından. O da şöyle önemli, eskiden köşk ikinci derece sıradan bir konak yapısı gibi tescillenmiş. Yani tarihi yapı ama çok da önemli değil gibi tescillenmiş bir dönem. Fakat 2001 yılı tescilinde tarihi değeri, anısal değeri, simgesel değeri ve tabii ki mimari değeri kabul edilerek tescillendi. O açıdan o önemli bir kurul kararıdır. Teknik ve estetik şeyler çok önemli. Teknik yanı ama burada biraz şey geldi, baskın geldi. Çünkü verilecek işlevlerle ilgili olarak çalıştığımızda bu sıkışık alanda çözüm üretmek durumunda kaldık. Yani yaratıcı olmak durumunda kaldık ve hakikaten radikal müdahaleler yapıldı ve bunları projelendirdik ve bunların koruma kurulu tarafından da onaylandı. O ilginçtir yani hani nasıl hani çivi çakılmaz derler ya. Yani binanın kendi özelliklerini, mimari kalitesini koruyarak oradan müdahale etmek önemli bir şeydir. Yani iyi dengelenmesi gerekir. Nitekim köşkün altından bir tünel açtık. Bu çok ciddi bir, hem statik açıdan ciddi bir şey hem de müdahale olarak radikal denebilen bir şey. Ama köşkün hiçbir şekilde bozmadan, yani toprağa gömülü kısmından o tüneli açtık. Tabii statik tedbirleri alaraktan. Ve onunla köşk müzeye çevrilecek olan köşkle arkadaki kültür merkezi yapısının birleşmesini sağladık. Bu mesela çok heyecan verici bir şey. Tabii bunun için bayağı burada bir şey yapıldı. Tedbirler alındı. Bu bir. İkincisi aklıma gelen şeydir. Arkada ahır yapısı vardı bir tane. Şeyde arkadaki sokağın şeyini hatırlamıyorum numarasını. O sokağa paralel uzanan o binayı askıya alarak metrelerce aşağıya indik ve aşağıda iki tane bu kültür merkezi işlevlendirilmesinde işe yarayacak, kullanılacak toplantı salonları yaptık. Bu da yani ciddi bir şeydir açıkçası. Yani Çok iyi bir statik mühendisimiz de vardı. Onun da tabii ki desteğiyle. Ve dolayısıyla bu iki şey önemli müdahalelerdir. Ama tabii bunlar sonuçta buranın şeysini çok değiştirdi. Bu sayede çok işlevsel olarak, mekan akışları olarak çok kullanışlı bir yapı ortaya çıktı.
Beyaz Köşk olarak kitaplarda geçen köşkün orijinal rengi bu kiremit rengi.
Ben öyle şey yapıyorum, hatırlıyorum. Ve tabii bu önemli bir şey, değişiklik imajı açısından. Ama o şekilde davranabilirsiniz. Yani bir hani restorasyon kurumu açısından yanlış bir şey yok burada. Ama beyazda bırakabilirdik doğrusu. Hani şeyine, ünlenmesine sadık kalarak. Saklama kapları onlar. Bunlar sıvı, zeytinyağı gibi sıvı da olabilir. Yahut da erzak gibi, tahıl gibi de olabilir. Şimdi ileri teknolojiler var artık. Oradaki böyle küçücük neredeyse mikroskobik parçalardan içinde neler bir zaman saklandığını bulmak mümkün. Ama o zaman öyle bir şey yoktu yani 90'lı yıllarda veya biz bilmiyorduk. Ama bir iz de biz göremedik ayrıca hani şeyde çıplak gözle baktığımızda. Fakat orası gerçekten çok böyle önemli, önemlini de bırakın sevimli bir yer böyle. Ve biz onu çok ciddi bir şekilde korumaktan yana karar aldık. Ve sergilemekten yana karar aldık. Çünkü şeyden korkarım her zaman. Birçok böyle restorasyon işlerinde böyle ayrıntıda kalan böyle küçük özellikler gürültüye gider, yıkılır, önemsenmez. Halbuki onlar o yapıların ciddi bir şekilde parçasıdır aslında. Yani özelliğidir veya da öyle diyeyim. Dolayısıyla onun korunması beni en çok mutlu eden hususlardan birisi açıkçası bu şeyde, bu projede. Biz böyle çalıştığımız binalara bağlılık duyuyoruz. Dolayısıyla onlarda herhangi bir tahribat görsek üzüntü duyuyoruz, söylüyoruz veya söylemiyoruz falan. Fakat burada çok açıkça konuşabilirim. Çok iyi korunmuş. Her yeri gayet iyi durumda, sağlıklı. Tabii restorasyonu da açıkçası itiraf edip iyi olduğunda bu delalettir. Çünkü zaman içinde yapılar canlı gibi eskirler. Burada öyle bir şey göremedim. Çok iyi şey, kondisyonunu korumuş. Yani bunu söyleyebilirim. Bu beni tabii mutlu etti. Ama tabii ki tekrardan hani Mustafa Kemal'in yaşadığı, belirli dönemde yaşadığı bir yer, işte demin bahsetmiştim hani Türkiye tarihini etkileyen kararların alındığı bir yer olarak burada bulunmak başka bir duygu. Yani bunu sakin ve derinden hissediyorum.